Gelecek.
Hakan'cığım, ben bu ilgili bir anket yaptım. Bir sokakta çıktım. Ve bakalım ne gördüm.
Benimle ilgili bir anket yaptın.
Yani seninle ilgili değil ama böyle showmanların, talk show'ların ilgili böyle bir
Talk show'larla ilgili, showman'lerle ilgili. Ben de ha, benim için bir sokağa çıkın röportaj mı yaptın?
sürpriz yaptım. Bir sürpriz senin için yaptım.
A.
Ha, bizde mi var o?
A.
Evet.
Allah Allah.
Öyle bir şey mi var?
Şaşırıyor şimdi bak.
Bir dakika, bir dakika dur. Dur dur, hiç gaza getirme öyle dur. Dur öyle dur. Nasıl bir şey, siz izlediniz mi?
Kimse daha izlemedi.
Değil mi? Onu ben bugün yayından sonra izleyeyim haftaya. İnşallah onu yayınlanabilecek bir şey mi değil mi?
Evet. Bayağı terledim yani. Sokakta çıktım, çalıştım,
Bir şey söyleyeceğim.
Hayatım terlemiş
ciddi çalıştım.
Beyaz Beyaz.
olabilirse şimdi ben terliyorum.
Ivana'nın sesi açılması için onu izlemesi lazımmış şimdi.
<laughs> Şimdi bakacağız kim terliyor.
Peki izleyelim. Benimle ilgili bir röportaj yapılmış, izleyelim. Buyurun. Ivana Sert yapmış, buyurun.
Merhaba herkese. Bu cuma Beyaz Show'da konu olacağım. Beyaz için küçük bir sürpriz hazırladım. Türkiye'nin halkın Beyaz için ne düşünüyor? Biraz sonra hep beraber göreceğiz. Hayırlı sporlar. En komik sunucumuz kim? Ali Kırca var, Saadettin Teksoy ve tabii ki Beyaz.
Saadettin Teksoy.
Ali Kırca, Saadettin Teksoy yoksa Beyaz?
Ali Kırca.
Türkiye'nin en seksi erkeği kim? Üç tane seçeneğimiz var. Mustafa Topaloğlu, Nihat Doğan ve tabii ki Beyaz.
<laughs> Nihat Topaloğlu.
Ne?
Nihat.
Nihat Doğan mı?
Ha, Nihat Doğan.
Canlı yayında en terleyen şovmen kim?
Tabii ki beyaz.
Vallahi devamlı seyrettiğim için beyaz.
Türkiye evde kalmış ünlümüz kim sizce?
Vallahi pek düşünmeye gerek yok, beyaz. <laughs>
Bir soru sormak istiyorum size. Türkiye'nin en anasının kuzusu kim sizce? Beyaz var, Simbula var ve Fatih Ürek var.
Beyaz. Beyaz.
<laughs> Bizimle değilsin.
Vay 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 vay.
Evet.
Aslında normalde röportajdan değil kalkıp öpmek istediğim için şey yaptım.
Biraz çalıştık.
Evet. Çok ama mükemmel olmuş gerçekten.
Tekrar mı kalkacağım?
Gerçekten mükemmel. Yok, kalkmana gerek yok, ben şey yaparım. Evet, demek anasının kuzusu evde kalmış ve terleyen imaja bak.
Bir şey görmedi değil mi?
17 sene sonra akılda kalan imaja bak yani. Benim de seninle ilgili yaptığım bir röportaj var.
Yuh.
Aynı teyzeleri ben de buldum.
Öyle mi?
Yok yok bulamadım. Nereden bileyim böyle röportaj yapıldığını.
Aha, tamam.
Güzelmiş güzelmiş. Teşekkür. En azından programa gelen konukların benim için çalıştığını görmek gerçekten çok önemli.
Bayağı çalıştım.
Vallahi çok önemli.
Arkadaşlar vallahi çok önemli. Bazen oluyor burada soru soruyorsun gitmiyor, yürümüyor, yürümüyor, yürümüyor. Halbuki biz programa çalıştığımız gibi gelen konuğun da bize çalışmasını istiyoruz yani. O çok önemli bir şey.
Evet.
Bak Ivana çalışmış, ötekiler oturuyor. Mesela gördünüz mü?
Onun için ben tekrar geleceğim. Ona gelmeyecekler artık.
Vallahi daha şarkıda markı da söyleyeceksin ya.
<laughs> Son şans onlar için bitti. Ben geliyorum tekrar, <laughs> değil mi?
Harikasın. Geleceksin her zaman.
<laughs> Tamam canım.
Başımızın üzerinde yerin var.
<laughs>
Seni her zaman görmek isteriz. Baban